Şevket Süreyya Aydemir'in otobiyografik şaheseri Suyu Arayan Adam, bir aydının ve onun kuşağının çöken bir imparatorluktan doğan yeni bir ulus devlete uzanan sancılı ideolojik arayışının öyküsüdür. Eserin adındaki su metaforu, bir topluma hayat veren, ona kimlik ve amaç kazandıran ideolojiyi temsil eder. Roman, yazarın Balkan Savaşları'nda memleketi Edirne'yi kaybetmesiyle yaşadığı büyük travma ile başlar. Bu köksüzlük hissi onu ilk suyunu aramaya iter. Tüm Türkleri birleştirecek olan Turancılık hayali. Bu ideal uğruna gönüllü olarak Kafkas cephesine gider ancak savaşın acımasız gerçekliği karşısında bu romantik hayali yıkılır. Turan'ın iflasıyla yeni ve daha bilimsel bir su olan komünizme yönelir. Moskova'da devrimci eğitimi alır ve enternasyonal bir misyon benimser. Ancak Türkiye'ye döndüğünde bu ithal ideolojinin Anadolu'daki milli mücadelenin gerçeğiyle bağdaşmadığını görür. Yasa dışı faaliyetleri nedeniyle hapis yatar ve bu evrensel ütopyadan da büyük bir hayal kırıklığıyla kopar. Tüm arayışlarının sonunda aradığı suyu nihayet kendi toprağında bulur. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Genç Türkiye Cumhuriyeti'nin temel felsefesi olan Kemalizm. Aydemir için Kemalizm, Turancılık gibi hayalperest değil, komünizm gibi ithal değil, aksine Anadolu gerçeğinden doğan anti-emperyalist, laik ve devrimci bir kurtuluş yoludur. Hayatının geri kalanını kadro hareketi içinde bu ideolojiyi anlamaya ve anlatmaya adar. Suyu Arayan Adam, hayallerden gerçeğe, evrensel ütopyalardan yerli bir ideale uzanan bir zihinsel yolculuğun ve bir kuşağın kimlik arayışının manifestosudur.